Eylül Kumaş'tan herkese hayırlı günler sevgili takipçilerim. Hayırlı hafta sonları. Bugün neredeyiz? Muhteşem bir doğaya sahip. Ee, Yığılca'da Saklıkent Şelalesi'ne geldik. Buraya ilk kez geldik. Gerçekten çok güzel. Doğa muhteşem. Yeşilin her tonu var ve inanılmaz böyle derin ormanlarla dolu bir yer burası. Ve o kadar serin ki yani biz Antalya'dan geldik o sıcağın içinden. Ereğli'de çok sıcaktı, Akçakoca'da çok sıcaktı ama burası çok güzel gerçekten. Böyle püfür püfür esiyor, yemyeşil ormanların olduğu bir yer. Ve şöyle şelaleyi göstermek istedim. Birazcık suyu çekildiğini söylüyorlar ama yine de çok güzel. Suyun sesini duymak muhteşem. Bu şelaleyi ilk kez daha yeni keşfettik biz. Doğası çok güzel gerçekten. Batı Karadeniz'in zaten doğası çok güzel. Karadeniz'in doğası çok güzel daha doğrusu. Burası da Yığılca ormanları ve buralarda kestane balı üretim yerleri var. Kestane balı üretiyorlar. Tam böyle orijinal kestane balları. Biz de aldık şifa niyetine inşallah. Yolunuz Batı Karadeniz'e düşerse mutlaka kestane balı almayı unutmayın. Şifa niyetine e, tüketiyorsunuz. Şelale çok güzel gerçekten. Hani çok güçlü akmıyor ama kısmetse buradan da inşallah Abant'a Yedi Göllere gideceğiz. Oraya da paylaşacağım. Burada birkaç tane çardak tarzı böyle piknik yapabileceğiniz yerler de var. Böyle buraya bir çeşme koymuşlar. Buradan da dağlardan çıkan sulardan içebilirsiniz. Şifalı sulardan. Bazı yerlerde güneş, yani ormanın yoğunluğundan güneş e, yeryüzüne vurmuyor derler ya. Biliyorsunuz Karadeniz'in ormanları çok sık. Burası da öyle gerçekten. Böyle aşağıya doğru iniyorum. İnşallah kendimizi sakatlamayız.
Burada ziyaretçiler de var. Yoğun bir ziyaretçi akını var.
Ne bu düşüyor mu? Bile sonra cana çıkmak korkuyorum ya. Korkuyorum ya.
Bakın tepelerden akıyor.
Murat. Tamam bu ayarladım.
Çok güçlü değil ama çok güzel. Gerçekten manzarası çok güzel.
Murat gelsene sen bana.
Gidebilirsin istersen kamera.
Murat.
Elini öyle yapma, elini öyle yapma sadece.
Ha tamam. Murat dur.
Dikkat et sana.
Islanıyorsun değil mi? Biliyorum ıslandı ha. Lan burası iyiymiş lan. Tamam oğlum.
Ay baba burası çok güzel.
Ha burası iyiymiş lan.
Gel şuna şöyle bir tut.
Ben korkuyorum ya, aşağı düşüyorum.
Oğlum yalnız gelme.
Herkese hayırlı günler diliyorum.
Düşersin bak biraz.
Abant'a Yedi Göllere de gideceğiz. Allah'tan bir mani olmazsa oradaki görüntüleri de sizlerle çekip paylaşmak istiyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.